Sülfürün yuvası ve dünyadaki en zehirli yeri olarak bilinen Kawah Ijen krateri Endonezya'da bulunmaktadır. Aktif bir yanardağ üzerinde bulunan krater sürekli olarak zehirli gazlar salgılamaktadır. Buradaki asıl olay ise Kawah Ijen kraterinde çalışan işçiler. Her gün yaklaşık 200 Endonezyalı işçi her gün 2000 metre yükseklikteki dağa oldukça dik yamaçları tırmanarak aktif olan yanardağın tam da kraterin yanına gidip 12 saat boyunca çalışıyor. İşçiler kraterden çıkan sülfür gazını seramik borularla aşağı indirmiş ve turuncu akan bu sıvıyı bu borulardan yere doğru akıtıp ve sıvı donduktan sonra işçiler bu donmuş sülfürü kırarak gelir elde etmek için hayatlarını riske atıyorlar. Bunca zahmetin amacı ise modern hayata deterjan ve kibrit olarak geri dönüyor. İnsanlar günde yaklaşık 12 dolara kilolarca sülfür çıkarmak için çalışıyor. Çıkardıkları kilolarca ağırlığındaki sülfürü sepetlere koyarak yaklaşık günde 80 ila 100 kilogram arasında çıkardıkları sülfürü toplanma kampına sırtlarında taşıyorlar. Yoğun sülfür gazı altında çalışmak zorunda kalan işçiler para kazanmak uğruna sağlıklarını riske atıyor. Bu insanların sadece bazılarında maske var. Bazılarında ise sadece yüzlerine başlarını örttükleri bezlerle korunuyorlar. Sıcak ve toksik sülfür gazı yıllar içinde derilerinde deformasyona ve akciğerlerinde de büyük hasara yol açıyor. Bu hastalıkların yanı sıra aktif olan yanardağda her gün yaşam ve ölüm arasında çalışıyorlar. Yanardağın aktif olması sebebiyle her an patlama riski mevcut. Geçmişte oluşan patlamalarda toplam 74 kişi hayatını kaybetmiş. Maden sülfür elementi bulunan doğal bir yarığın yanında konuşlanmış 1 kilometre genişliğinde turkuaz renkli asitli krater gölünden oluşuyor. Madenciler bu madenden ekmeklerini çıkarmaya çalışırken gün boyunca turuncu olarak görünen sülfür gece olunca muhteşem bir mavi ışıltıya dönüşüyor. Toprağında bulunan yüksek miktardaki sülfürik asit Kawah Ijen yanardağı lavlarının mavi renk olmasının nedeni ise dünyanın en büyük turkuaz renkli asidik krater gölünü barındırması. Ayrıca bu mavi parlaklıkta birçok turistin ilgi odağı. Başka bir videoda görüşmek üzere.